Merhaba arkadaşlar. Pınar'ın Lezzetli Ev Yemekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaz aylarında kurutmuş olduğumuz sebzelerle hem çok hafif hem de çok lezzetli bir kızartma tarifi paylaşmak istiyorum. Gerekli malzemelerimiz kurutulmuş kabak, fasulye, biber, patlıcan. Eğer sizde başka kurutulmuş sebzeler varsa onları da ekleyebilirsiniz. Öncelikle bütün sebzelerimizi bir süzeyin içine alalım. Ve hepsini güzelce yıkayalım. Yıkamış olduğumuz sebzeleri tenceremize alalım. Ve üzerine kaynatmış olduğumuz suyu ilave edelim. Üzerine sıcak su eklemiş olduğumuz sebzeleri yaklaşık 15 dakika yumuşayıncaya kadar haşlayalım. Sebzelerimiz haşlanırken biz bu arada üzerine dökmek için 4-5 yemek kaşığı yoğurdu bir kaseye alalım. Ve 2 diş sarımsağın üzerine biraz tuz atarak ezelim. Bir sarımsaklı yoğurt hazırlayalım. Yumuşayan sebzelerimizin suyunu süzelim. Tenceremize yarım çay bardağı kadar sıvı yağını ve 2 yemek kaşığı domates salçasını ekleyelim. Ve kavuralım. Salça iyice kavrulunca içerisine yarım çay bardağından biraz az su ekleyelim. Ve pişirmeye devam edelim. Şimdi haşlayıp suyunu süzmüş olduğumuz sebzelerimizi ilave edelim. Tuzunu da ekleyerek karıştıralım ve pişirmeye devam edelim.
Altını kısalım ve ağzını kapatarak 2-3 dakika kadar daha pişirelim. Yazdan hazırlamış olduğumuz kuru sebzelerle yapmış olduğumuz kızartmamız hazır. Bu kızartma hem çok lezzetli hem de çok hafif oluyor. Sizler de benim gibi kızartmanın her türlüsünü seviyorsanız bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.